Merhaba arkadaşlar.
Oğlum soğan doğradım, gözüm yandı.
Merhaba arkadaşlar. Onurkan bugün Minecraft'ta Enes'le Enderman yapma kapışması yapacağız.
Onur minnacık bir tane yapacak, ben dev gibi oldu mu şimdi?
Yok, o kadar da küçük yapmayacağım. Neyse hemen başlayalım.
Boyu kaç metre olacak söyle.
Ama o kadar da cetvel falan yok yanımda. İşte bu oyunu bilmiyorum. Yapacağım işte. Yapmaya çalışacağım.
Oğlum 40 metre olsaydı bilirdin lan.
Ne?
40 metre.
40 metre ne alaka oğlum?
Oğlum 40 metre bayağı uzun ya.
Hı. Enderman'in zaten gözleri içinde her yeri sipsiyah olduğu için.
Hayır oğlum simsiyah değil lan.
Ne?
Oğlum böyle hem mor hem siyah bir şey var ya.
He doğru ama ben onları yapmayacağım.
Bu portal bloğu var ya abi.
Hı hı.
Ondan yapıyorsun oğlum Enderman'i.
He bence de daha mantıklı. Fikrini birazcık ödünç almış olabilirim ama neyse. Enes.
Ha?
Fikrini biraz ödünç alacak olabilirim ama neyse. Bir şey olmaz herhalde.
Ne ödünç alacaksın?
Senin o fikrini birazcık ödünç alsam bir sorun olmaz herhalde.
Yok oğlum. Alt tarafı bir blok söyledik. Ne olacak?
Obsidyen yapmak hiç aklıma gelmemişti. Ben şeyle yapıyordum. Siyah yünle yapıyordum. Şimdi daha mantıklı oldu. Bacakları var lan.
Oğlum ben 5 yaşındayken yanmıştım oğlum Creeper'ı.
Ne zaman yanmıştın?
Creeper diyorum. Enderman'i. 5 yaşındayken lan.
Ama 5 yaşındayken sen Minecraft mı oynuyordun?
Ha?
Hı.
Bizim komşu bana indirmişti. Oynuyordum.
Arkadaşlar yanlışlıkla az önce videoyu durdurmak zorunda kaldım. Tamam abi, şu an Enderman'imizi yapıyoruz.
Oğlum ben şu an hala ayağındayım lan.
Bak.
Sen neredesin?
Ben vücudumdayım. Ben Enderman'in kafasının içine böyle şey yapacağım. Nasıl desem, küçük bir ev yapacağım.
Ne? Ne yapacağım?
Ben Enderman'in kafasının içine küçük bir ev yapacağım.
Ben de oğlum. Aklıma daha yeni geldi sen söylemeden önce.
Yok.
Tamam da vücudu o kadar kötü olmadı. Şuradan elleri çıkarsak. Yani ben elleri vardı değil mi?
Ama onu bile hatırlamıyorum ben.
Hatırlıyorum da. Yine de emin olmak için sorayım dedim.
Onun elleri var ama vücuduna yapışık, haberin olsun ha.
Ne dedin?
Vücuduna yapışık kolları, haberin olsun.
Doğru. Zaten öyle. O yüzden kollarını yapmak biraz sıkıntı. Değil mi?
Niye ki?
Yapışık ya vücuduna. Aslında yaptım ben. Yok sorun değilmiş.
Bitirdin mi oğlum sen?
Yok oğlum ben kollarını yapıyorum.
Ben hala bacağındayım. Şu an pipisine geçeceğim.
Ne?
Şu an pipisine geçeceğim.
Yok niye öyle diyorum?
Ne?
Neyse yok bir şey.
Oğlum sen düne kadar bok falan demiyor muydun?
Yok.
Oğlum nasıl lan?
Hatırlamıyorum.
Oyunda hile yapıyorlar, geri zekalı diyordun.
Yok oğlum ben öyle bir şey demedim.
Oğlum vallahi diyordun.
Hiç hatırlamıyorum. Oğlum bir dakika lan, bu blok niye koyunca yere düşüyor? O zaman farklı bir yöntemle yapacağız.
Kum olabilir o. Kum olabilir o.
Ne dedin?
Onur o kum olabilir.
Ne olabilir?
Bende düşmüyor.
Neyse yok, ayarladım ben onu. Sen Creeper'ı ağzı açık mı yapacaksın yoksa kapalı mı?
Açık yapacağım.
Ben kapalı yapacağım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Abi tamam, şu anda yaptık ama şimdi arkasını yapacağız ev için. Onun için de önden bakışı bitti. Bence o kadar da kötü olmadı arkadaşlar ha. Siz de fikrinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse. Şimdi kafasını ev yapacağımız için şöyle bir şey yapmalıyız. Nasıl arkadan ses geliyor olabilir. Süpürge sesi falan yani. Çünkü şu an evi süpürülüyor.
Enes.
Ha?
Sen şu an bacaklarında mısın hala?
Oğlum ben... Oğlum dur kafamı karıştırma lan.
Lan bir soru sorduk alt tarafı ya.
Bir dakika. Bir.
Tamamdır.
Şu an kafamın hiç karışmaması lazım.
Şuraya da. Abi şöyle yapacağım ya. İçeriden bakınca daha iyi olur.
Abi benim gövdesi çok büyük şişko olmasın diye ben biraz kıracağım.
Şu an. Ben şu an benimki kötü olmuyor. Arkadaşlar bence şu an fena olmuyor yani. Peki biz birbirimizin endermenlerini nasıl göreceğiz?
Fotoğraf atacağız.
Yere video atarım. Çünkü içini falan da göstermemiz lazım. Ev yapacağız ya içine. Ben oğlum bunun kafasını biraz daha büyük.
Doğru. Ben zaten şu an videodayım lan.
Ne?
Oğlum gece olsa daha zor ha.
Ben şey yaptım. Her zaman gündüz yeri ayarını açtım. Neyse ben her zaman gündüz ayarını açtım.
Ha.
Onun için benim için sıkıntı değil. Arkadaşlar siz Minecraft filmine gittiniz mi? Yorumlara yazın.
Aynen.
Uy, arkadan bakınca Enderman biraz dombiri oldu kafası ama. Neyse. Vücudunu da mı öyle yapsam acaba ya? Ama yok, hiç gerek yok. Yani şuradan bakınca biraz kötü gözüküyor ama oraya için ev yapacağım için. O yüzden doğru. Nereye kırsak abi?
Ha?
He tamam böyle.
Onur bir dakika ben annemi arayacağım hemen.
Tamam. Mesela Enes 2 saniyeliğine gitti. Canım da kapı yeri biraz büyük oldu. Bu kadar büyük yapmaya gerek yok bence. He, böyle iyi şu an. Bir de kapı koyalım. Hı. Alalım şuradan.
Tamamdır. Bunlarla işimiz bitti. Ben niye basamıyorum? Ya çok kötü açılıyor bu. Bunu ayarlamak istiyorum. Ya abi. Dur şu kapıyı biraz farklı yapmalıyım. Şöyle alacağım. Şunu.
Alo.
Ara Enes, tabletin arama demedim mi ben sana? Video çekiyorum oğlum. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an bu kapıyı... Arkadaşlar şu anda Enderman'ımızı bitirdik. Sadece içi kaldı. İçi şu.
Ondan sonra hala bacaklarını yapıyorum lan.
Yuh oğlum sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada oruçluyum.
Oğlum ben büyük yapıyorum dedim ya.
Ha doğru. Arkadaşlar bu arada oruçluyum. Söyleyeyim dedim. Bir sandık alalım.
Ama az kaldı vücuduna yeteceğim.
Bak. Ben şu an içine geçtim. Bir de ocak ararım. İçinde yaşayabileceğimiz bir ev olsun. Onun için böyle şeyler koyacağım. Bu ne oğlum, o kadar büyük bir resim çıktı ki. Hayır, böyle resimler istemiyorum ben. Abi şöyle hem ya yok. Ya hayır. Hayır. Arkadaşlar ben uygun resim bulacağım çünkü bunlar sığmıyor abi. Biraz böyle kale resim lazım bana. Biraz şöyle.
Neresi?
Kale.
Hı.
He arkadaşlar yaptım. Şuraya da iki tane kale resim. Yok olmadı.
Teyze bir tane çay kaşığı getirebilir misin?
Ya bu niye olmuyor? Hocam ama bu olmuyor. Bak şuraya da bir kale koyacağız ya artık. He. Burayı da öyle yaparım. Allah Allah, bu olmuyor arkadaşlar. Ha oldu az önce. Ay yeni oldu. Ha, tamam böyle. Tamam. Tablo koyduk buralara. İçinden kötü gözükmesin diye. Şuraya bir yatak koyarım. Şuraya bir eşya yapma masası. Şuraya bir sandık. Hemen. Burada ocak almıştım. Ben nereye gitti o? Ocak.
Ben alayım mı içine? Hiçbir şey olmaz.
Ocağı da koydum. Şu anda.
Ketçap vermişler.
Neyse arkadaşlar, ben yine geldim. Şimdi evimizi de bitirdim böyle yatak. Eşyalama masası, fırın ve sandık. Burada da iki tane tablomuz var. Enes benim endermenim bitti. Seninki?
O zaman sen takıl.
Ne?
Bitmedi.
Tamam.
Bitmedi.
Tamam arkadaşlar, ama videoyu şimdi bitirmeyeceğim, haberiniz olsun. Ama eğer Enderman yapımını sadece Enderman yapımı izlemek için geldiyseniz videodan çıkabilirsiniz. Şimdi biraz eğlenme zamanı. Oğlum keşke Enes sen şu anda oyunda yanımda olsan da senin yapını trolleyebilsem. Ve
Lan oğlum.
<laughs>
Emek verdim lan o kadar.
Oğlum ya trollemek derken yerine tavuk falan atacaktım.
He.
Ya öyle TNT falan değil, yanlış anlama. Belki ok falan atardım o kadar.
Onu hatırlıyorum, ben bir kere sana yapmıştım.
Sen evet.
TNT ile.
Ve ben de sinir olmuştum. 15 tatilde yanmıştım. Oraya geldiğimizde.
Aynen.
Şunun bacağını bir bulalım. Şuraya da. Ayrıca.
Ondan gıcık oldum. Hala bacağını bitiremedim lan.
Ya oğlum sen biraz büyük bir şey yapıyorsun galiba.
Şu an bacağın yarısına bile gelemedim lan. Bir bacak bitti ama.
Ya yu bir bacağı. Oğlum ben senin yapını çok merak ediyorum. Mesela buraya şöyle bir gülen yüz yaptım. Burada iki tane gözü var, burnu var, bir de ağzı var. Mükemmel oldu. Şunu da vuralım mı? Yok, o kadar emek verdik. Şuradan gitsin. Bu. Ya gülen yüzüm bozuldu. He. Tekrar yapacağım. Bu sefer burunsuz yapacağım ama. Ye, gülen yüzümü tekrar yapacağım. Yine gitti. Adam güneşe açacağım bunu. Güneşe ok atacağım. Ama o nasıl olacak? Olmuyor. He, oluyor ama güneşe ok atıyorum. Ama bana geri dönecek muhtemelen. Yok, dönmedi. Güneşe kadar gidiyor mu acaba oğlum? Yoksa şuraya keşke gitse şu an
Yok oğlum. İmkansız.
güneşe kadar gideceğini düşünseniz arkadaşlar. De biz bile güneşe kadar gidemiyoruz oğlum.
Oğlum bende güneş yok lan.
Nasıl yok lan? Ama ben bulutlara kadar gidebilirim arkadaşlar. Hatta gideceğim. Etler kanat aparat gideceğim. Şaka şaka.
Enes.
Ne?
Sen hiç oyunda tavuk jokeyi gördün mü?
Ne gördün mü?
Tavuk jokeyi. Hı?
Hayır.
Filmde vardı ya. Arkadaşlar bulutlara geldim. Buluttan bir ok atarım. Sonra da patates diyelim. Yani seninkinin bitmesi çok zaman alır değil mi?
Aynen.
Üf. Bir yarım saat falan sürer mi?
Daha fazla.
Oğlum o zaman ben arkadaşlar ben videoyu bitirsem mi lan?
O ben dedim sen de büyük yap bak sonra sıkılırsın.
Ya ama o yüzden değil, ben videoyu o kadar uzun yapmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi düşüyoruz.
O benim bir saatlik videom var lan, sen ne diyorsun?
Düşmüş. Benim de yarım saatlik var, sen ne diyorsun? Ben de bir sürü.
Benim 1,5 saatlik var lan, sen ne diyorsun?
Benim 15 saatlik var lan, sen ne diyorsun?
<laughs> Ne alaka lan?
Oğlum Enderman'i kaybettim. Hayır, tekrar yapmak istemiyorum. Nereye gitti lan? Arkadaşlar Enderman kayboldu.
Ya. Büyük yapsaydın şimdi bulurdun.
Ya ama alakası yok.
Var.
Yok. Evet aslında ama o kadar. Ama o zaman seninki güneşe kadar uzar herhalde. Neyse arkadaşlar biz de biraz video falan izleyelim. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ben bu videonun ikinci partını da açacağım. Yani nasıl olacak diye sorarsanız. Enes'le Enes'in yapısı bittiğinde part 2'yi de açacağım. Sonra öyle siz oy vereceksiniz. Bu daha güzel olmuş diye. Hayır, bu daha güzel olmuş diye. İşte böyle ikimizden biri kazanacak. Arkadaşlar. Neyse, diyecek bir şey mi kaldı mı Enes? Hı?
Evet kaldı.
Ne?
Abi videoyu izleyin, yorumlara yazın. Eğer benimki daha güzel olmuşsa osuruk yazın, Onur'unki daha güzel olmuşsa fırt yazın.
Oğlum ha, hayır, ona part 2'de yazsın ha. Bu part 1 daha seninki bitmedi ya. Şimdi bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar.
Aynen o.
Neyse arkadaşlar. Jumpscare. <laughs>